Evet arkadaşlar, selam, ben Amir arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft villanın devamını yapıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden abone olmayı ve like etmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Çünkü ben iki short atmıştım arkadaşlar. Ronaldo ile ilgili iki tane şey atmıştım. Ona kimse abone olmadı ve like atmadı. Lütfen arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı arkadaşlar lütfen unutmayın. Arkadaşlar ben önceden girmiştim. Zaten böyle bir şey olmasın diye ben girmiştim arkadaşlar. Bu yüzden yani abone olmayı ve like etmeyi unutmuyorsunuz. Hiç abonem yok. Hedefim 100 bin abone. Bu yüzden hızlıca 100 bin abone olmamız için like atmayın da hani abone olun tek bu yeter. Lütfen arkadaşlar, abone olmayı ve like etmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bakın arkadaşlar, rica ediyorum. Lütfen ama lütfen abone olmayı ve like etmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Çünkü arkadaşlar videoyu bu tarafa, ben şu bu tarafa yaptım, efsane olur. Arkadaşlar şu anda böyle yapsam, ay yapışık yapmışım arkadaşlar. Böyle kötü duruyor. Bu yüzden birinci katı böyle bekleyin arkadaşlar bir dakika. Ne kadar şey olduğunu bekleyin arkadaşlar. Buraya yeter arkadaşlar. Buraya yeter. Yeter yeter. Yeter tartar arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Pardon, kendimi biraz kaptırdım. Böyle yapacağım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yani abone olmanız ve like atmanız için arkadaşlar. Ben size hep söylüyorum arkadaşlar, like atın, like atın. Ama kimse abone ve like atmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bizim bir tane komşumuz var, tamam mı? Önümüz direkt önümüzün binasına çok böyle ses yapıyor. Bir de çok ses yapıyorlar arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, kardeşim komşular çağırıyor ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Video biraz durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar hastayım. Geçmiş olsun. Hastayım arkadaşlar. Bu yüzden abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar komiser beni çağırdı, içeriye gelecek misiniz? Ben hayır, benim video çekiyorum dedim arkadaşlar. Video çekiyorum dedim. Bu yüzden böyle gelmedim sizin için. Arkadaşlar sizin için gelmediğim için bir like ve abonesi alırım lütfen arkadaşlar. Bunları kesinlikle ama kesinlikle yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar en önemlilerden bir tanesi.
Sizden arkadaşlar bir şey diyorum, lütfen like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir sürü daha videolarım var. Daha akşam onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü onlar da arkadaşlar çok güzel videolar arkadaşlar. Arkadaşlar benim şimdi kuzenim geldi sanırım arkadaşlar. Çünkü şey den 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 ses geliyor. Umarım siz de duyuyorsunuzdur. Ses geliyor. Bu yüzden kuzenim gelmiş olabilir arkadaşlar. Ama ben aldırmışım. Direkt arkadaşlar böyle direkt video devam edeceğim. Böyle aldırmayacağım. Sanki hiç kimse gelmemiş gibi aldırmışım arkadaşlar. O yüzden video devam ediyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ki yanlış bloğu umarım almamışızdır arkadaşlar. Bu yüzden abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve arkadaşlar eğer bildirimleri açarsanız yani yeni videolarımızdan hemen haberdar olabiliyorsunuz ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunlar en önemlilerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar videomuza devam edelim. Arkadaşlar şu anda ben villayı birinci katını yapıyorum arkadaşlar. Daha bir sürü bölümler de var arkadaşlar. Bir sürü bölümler de var arkadaşlar. Bu yüzden birinci villanın birinci katını yapıyorum arkadaşlar. Birinci katını arkadaşlar. Bu yüzden böyle ikinci katını ben şey arkadaşlar ben şey ikinci katını yapayım. Zaten böyle ve evin en üstüne arkadaşlar. Bir arkadaşlar yani evi komple bitirdikten sonra evin en üstüne bir uçak pisti ve helikopter pisti var zaten. Uçak pisti yapacağım ve robot pisti. Bilenler bilir, böyle polislerde robotlar olur ya. İşte robot fabrikaları var ya. Onun gibi yapacağım ama robot fabrikası ne fabrikası? Robot şeyi. Ne unuttum hatta ben de adını. Bu yüzden şimdi üstünü kapatıyorum derken ne yaptım ya? Arkadaşlar ben demir kapıyla yani demir kapıyla tekrar o kapıyla kapatacağım. Diğer video bilenler bilir bu kapı.
Bu garaj yaptığım kapı var ya, bu zaten video bilenler bilir, bu var ya, bunun aynısını koyacağım. Zaten diğer videoya isteme akşam diğer video istemeyi merak diğer videoları izlemeyi ve shortları izlemeyi lütfen olup ve shortları lütfen abone ol arkadaşlar, lütfen abone olun. Bu sizin destekleriniz bizim için en önemlisi arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar ben hep like attım. Çünkü yeni bu kanal yeni, yeni açtım, bir ay 2 ay olmuş. Bu yüzden arkadaşlar ben hep abone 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 olun, abone olun, like atın diyorum. Lütfen arkadaşlar, bir hedefimiz 100 bin abone. 100 bin abone plaketi geldiğinde açılışını arkadaşlar sizlerle yapayım mı? Eğer bu videoya 100 like gelirse, yani 100 bin abone ve 100 bin abone ulaştığımızda, eğer bu video arkadaşlar 100 like gelirse, 100 bin abone olduğumuzda arkadaşlar plaketi sizlerle açacağım arkadaşlar. Ama bu videoya 100 like gelmesi lazım. Ya gelmezse yine de çeksem sizler için. O yüzden like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar villamızın devamını yapıyoruz. Zaten villamız çok büyük. Büyük bir villa yaptığım için uzun süreceği için bir sürü bölümler de var arkadaşlar. Daha bir sürü bölümler de var arkadaşlar. Bu yüzden ben hep bir sürü bölümler var arkadaşlar. Bunları devamını istiyorsanız like ve abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben neyi arıyorum? Meşaleye arkadaşlar. Meşale. Ah, yazma yok mu bunda? Yok. Meşale nerede bilenler yazabilir mi arkadaşlar yoruma? Nerede ya? Bu mu? Bu mu lan meşale? Sanırım bu. Ah, meşaleye bakın. Arkadaşlar fark edenler abone olsun. Fark etmeyenler like atsın sayması bilelim. Arkadaşlar ben direkt meşale koymuşum. Neden ben meşale koyuyorum ki? Direkt otomatik şey ışık koysam. Otomatik ışık. Aa doğru, daha yerleri yapacağım. Işıklar en son. Şimdi hatırlattım ya. Şimdi arkadaşlar tahtamızı aldık. Tahtamızı. Bu yüzden Tatlımızı aldık. Şimdi arkadaşlar yerleri yapıyoruz. Yerleri yaptıktan sonra arkadaşlar ışıkları koyup videonun sonlarına doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz meşale koysam ki böyle gözükebilsin nereye gittiğimizi, eğer çamları falan kırarsak hatta kuvars bloklarını kırarsak düzeltebilelim hemen arkadaşlar. Böyle direkt uğraşmayalım. Bu işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonlarına doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bakın, bir sürü kez dedim yani hala bir taneniz bile arkadaşlar abone olmadı şu ana, bakın arkadaşlar. Bir tane bile abone olmadı. Lütfen arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bunlar en önemlilerden bir tanesi arkadaşlar. Bunlar en önemlilerden bir tanesi arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bu mu yoksa bu mu yoksa bu mu? Heh. Kuars, evet. Bu sanırım, evet bu. Meşale koyalım arkadaşlar. Meşaleleri ben kıracağım sonra. Sonra da yerine otomatik şeyler koyacağım. Otomatik ışıklar göstereceğim arkadaşlar sizler de. Sizler de Minecraft oynayabilirsiniz. Ve yapabilirsiniz böyle otomatik ışığı. Göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim arkadaşlar. Işıklarını nasıl yapacağım. Arkadaşlar zaten bilenler bilir. Bilenler abone olsun. Bilmeyenler like atsın. Sayımızı bilelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar biçimleri kıralım. Çimenleri kıralım arkadaşlar. Şimdi de tahtaları koyalım. Hızlıca. Şimdi arkadaşlar yeniden arkadaşlar şeyleri koyuyoruz arkadaşlar. Şeyleri yeniden koyuyoruz. Tahtaları koyuyoruz. Sonra arkadaşlar meşaleleri kıracağım arkadaşlar. Sonra da meşaleleri kıracağım arkadaşlar. Sonra da meşaleleri kıracağım arkadaşlar. Meşaleleri kıracağım. Sonra otomatik, dediğim gibi otomatik ışıklar koyup buraya yükselteceğim ve ikinci merdiveni yapacağım. Arkadaşlar ben aklımda süper bir yer var. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir uyuyayım. Bir uyuyayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sabah olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi uyandık.
Işıkları kıralım. Zaten gündüz oldu. Gündüz oldu. Bunlar artık sönüyorlar mı? Sönmüyorlar. Ben sönüyorlar zannettim ya. Sönüyorlar zannettim arkadaşlar. Şimdi otomatik ışıkları koyacağız arkadaşlar. Otomatik ışıkları arkadaşlar. Şimdi otomatik ışıkları bakın arkadaşlar göstersem. Bakın arkadaşlar nerede? Sanırım bunda yok arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kasa mı? Bu ne? Kasa mı? Kasaysa ben hiç şaşırmam. Bu ne arkadaşlar? Sanırım bunları böyle koyuyorlar arkadaşlar. Bu daha çok şeye benziyor. Bu ne? Fırın mı? Ne? Zaten hiçbir şey yapamıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar otomatik ışıkları dediğimiz gibi otomatik ışıklara bakacağız. Arkadaşlar. Nerede ya? Nerede, nerede, nerede? Nerede ya? Nerede ya? Nerede? Buna benzeyen bir şey arkadaşlar. Burada olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şam değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Nerede? Uf ya. Herhalde yok arkadaşlar. Ben ama var var diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bu yüzden her yere bakacağım. Burada yok zaten. Ha bakın arkadaşlar bu. Bu buraya bir tane şartel. Şimdi arkadaşlar bunu da bir tane arkadaşlar kuvars merdiveni. Kuvars merdiveni. Şimdi otomatik ışıklar böyle arkadaşlar. Söyleyeyim bilmeyenler için. Bakın arkadaşlar. Bakın böyle. Böyle açabiliyorsunuz. Şu anda ben kapatacağım. Böyle gereksiz yağmur başladı. Hemen arkadaşlar ben hemen böyle 6x6 koyuyorum ki böyle daha güzel. Bakın son buraya da bir alt böyle daha güzel olmasın. Böyle bir tane köşeye koyayım. Böyle böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar merdivenleri direkt arkadaşlar ben kocaman bir tane yapsam ortaya. Böyle kocaman bir tane. Kocaman bir tane yapsam bu ışıkları hepsini kıracağım.
Kırayım arkadaşlar. Böyle kıracağım arkadaşlar. Ortaya kocaman üçlü bir lampa yakacağım. Arkadaşlar böyle daha böyle aydınlık görünüyor. Her yerde böyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar böyle daha güzel durmuyor mu sizce? Daha güzel bence böyle. Böyle. Böyle yok. Yok yok. Bunu böyle koysam. Onu da böyle. Onu da böyle. Ya. Bunu böyle koysam. Bunu da böyle koysam. Kocaman bir tane olur. Böyle. Büyük yapacağım ki yani her yere aydınlatabilsin arkadaşlar. Böyle yapıyorum, her yere aydınlatabilsin. Böyle bunu da açak, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Bunu. Böyle ortaya kocaman bir lamba sistemi yaptık. Böyle arkadaşlar buraya iki bir blok. Böyle arkadaşlar kocaman. Böyle ben büyük yapacağım ki böyle. Böyle daha iyi gözüküyor. Bakın arkadaşlar böyle kocaman her yeri aydınlatıyor vallahi. Vallahi billahi. Şimdi bir tane kuvars merdiveni yapacağız. Buraya tabii kıracağız. 4 blokla. Buraya arkadaşlar ben sanırım tuzak kapısı böyle arkadaşlar. Böyle altına böyle bir şeyler koysun ki yani güzel güzel gözüksün arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum genellikle. Böyle yapıyorum arkadaşlar genellikle. Böyle güzel güzel gözükmesi için böyle ben yapıyorum genellikle arkadaşlar. Burası daha güzel arkadaşlar. Değil mi? Daha güzel arkadaşlar. Yani eski Minecraft oyunları oynayanlar bilir zaten. Eski Minecraft oynayan zaten bilir arkadaşlar. Böyle daha güzel gözüküyor. Böyle böyle daha güzel gözükmüyor mu? Böyle böyle çıkıyor. Yok yok ya. Ya da böyle daha güzel gözüküyor. Bakın böyle çıkıyor. Buraya da arkadaşlar bir demir tuzak kapı koysak. Demir değil de tahta. Böyle zaten demir gözüküyor. Ya bu demir gözükmüyor. Bunu arkadaşlar o zaman demir koyayım. Demir koyayım ki böyle. Elle açılmıyor demir, doğru ya. Arkadaşlar böyle daha iyi. Nasıl gireceğim ben içeri? Heh, böyle. Ana! Girmiyor mu? Böyle ve böyle böyle. Daha güzel gözüküyor. Bir de şaltere ihtiyacımız var. Arkadaşlar. Şalter burada. Böyle arkadaşlar bakın.
Böyle açıyor. Böyle açıyoruz arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Bunu açtıktan sonra bunu yok. Geride sırada doğru. Yok ya da ben vazgeçtim arkadaşlar koymaktan. Biraz daha kısa arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve like etmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Arkadaşlar eğer bildirimleri açarsanız videolarımızdan hemen haberdar olup ilk yorumu siz atabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar ben sizin için söylüyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like etmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu videoların devamı için like ve abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay ve görüşürüz.